Bizim için çok önemli konulardan bir tanesi de saç konusu. Şimdi ne alaka diyeceksiniz, saç niye önemli? Saç olmayınca önemli. Hani olunca önemli değil tabii. Şimdi çok saçlı ve çok yakışıklı olan Hollywood aktörlerine biz ekip olarak biraz gıcık kapıyoruz. Ne yalan söyleyelim. Şimdi onların karizmasını da böyle ufaktan ufaktan hafifçe çizmek istiyoruz. Şimdi tüm hanımefendilerin neredeyse hayran olduğu George Clooney. E geliyor ekrana George Clooney saçlı hali. Eh, bütün hanımefendiler hayran. Doğru. Peki George Clooney kel olsaydı ne olurdu? İşte böyle olurdu. Ne haber Clooney? Saçsız halin de kötüymüş hani. Hani bizim de saçlar az ama sana hiç gitmiyor böyle. Bitti mi? Bitmedi. Sırada kim var? Brad Pitt. Ya Brad Pitt deyince hakikaten akan sular duruyor. Brad Pitt'in ismi bile hanımefendilerin bakışlarını değiştiriyor. Şimdi Brad Pitt'i hepimiz biliyoruz. Evet, yakışıklı adam. Peki Brad Pitt kel olsaydı nasıl olurdu? <laughs> Buna bayıldım. Brad Pitt kel. Efendim süper. E, hiç o karizmadan bir şey kaldı mı? O karizma ne oldu? Gitti değil mi Brad? İşte Brad Pitt'in karizması da efendim hafiften çizildi. Sırada kim var? Sırada dosyamıza bakıyorum. Johnny Depp var. Johnny Depp efendim yine hanımefendilerin çok hayran olduğu bir Hollywood aktörü. Johnny Depp'i biliyoruz. Peki kel olsaydı nasıl olurdu? Aha da Kel Johnny. Johnny'ye bundan sonra Kel Johnny diyelim. Sırada kim var? Sırada Tom Cruise var. Tom Cruise efendim. Tom Cruise deyince de akan sular duruyor. İşte Tom Cruise'u hepimiz tanıyoruz, biliyoruz. Tom Cruise kel olsaydı nasıl olurdu? Vay Tom. <laughs> Havaalanı gibi olmuş. Yalnız Tom Cruise'un bu fotoğrafı. Hani burada o fotoğraf teknikleri kötü kullanılmış hakikaten ama çok komik olmamış mı? Bakar mısınız Tom'a? Gülmek istiyorum. Oh be, biz hani saçı biraz az olanlar herhalde, daha doğrusu biz kel olanlar biraz şimdi rahatlamışızdır. Yani bu Hollywood aktörlerinde saç olmasaydı görüyorsunuz bizden bir farkı yok.